Herkese merhaba. Yeni bir Oppo telefonu aldınız ve eski telefonunuzdaki dosyaları, fotoğrafları, videoları yeni telefonunuza aktarmak istiyorsunuz. Doğru yerdesiniz. Bu videoda bir iPhone'dan veya Android telefondan Oppo telefonuna nasıl veri taşınabildiğini anlatıyorum. Bu videoda yeni telefon olarak Oppo Reno yedi kullanıyoruz. Oppo Reno yedi incelemesini Teknoblog'da yayınlamıştık. Sağ üst köşedeki bağlantıdan Reno yedi incelememize ulaşabilirsiniz. Öncelikle Android telefondan Reno yediye veri kopyalayarak başlayalım. Bunun için de Galaxy S yirmi iki Ultra'yı kullanıyorum. Reno yedinin kurulum işlemlerine başladığınızda ilerleyen adımlarda Android'in kendi dosya kopyalama aracını göreceksiniz. Bunu kullanmaya çalıştığınızda ekrandaki yönergeleri izlemenize rağmen herhangi bir şey olmuyor. Bu nedenle tavsiyem Reno yedinin kurulumunu tamamlamak ve sonrasında da Oppo'nun kendi telefon kopyalayıcı aracını kullanmak. Telefonu kurulumu tamamladıktan sonra araçlar klasörüne girin. Burada telefon kopyalayıcı uygulamasını göreceksiniz. Başlangıçta sizden bir takım izinleri ve onayları vermenizi isteyecek ve sonrasında da karşınıza görmüş olduğunuz gibi bir ekran çıkacak. Diğer telefonda ise Oppo'nun Clone Phone yani telefon kopyalayıcı uygulamasını kurmanız gerekiyor. Bu uygulamayı Google Play Store'da bulabilirsiniz. Daha önce Galaxy S yirmi iki Ultra'yı kur-, kurmuştum. Buradan hemen phone klonu bulalım. Şurada bulduk. Hemen şöyle yapalım. Telefon kopyalayıcı işte açılmış durumda. Her şey tamam. Öncelikle Reno yedide bu cihaz yeni bir cihazları seçiyorum. Yani veri alı seçiyorum. Sonrasında hangi cihazdan veri taşıyacağımı seçiyorum. Üç seçenek var. Oppo, Realme, OnePlus, başka Android veya iPhone. Ben başka Android'i seçiyorum ve sonrasında karşıma hangi adımları izlemem gerektiği listeleniyor, gösteriliyor. Telefon kopyalayıcı uygulamasını kurmam gerekiyor. Onu Galaxy S yirmi iki Ultra'ya kurdum ve ekranda açık durumda. Kopyalamayı başlata tıklatıyorum ve sonrasında Galaxy S yirmi iki Ultra'nın kamerasını kullanarak Reno yedinin ekranındaki Q R kodu tarıyorum. Q R kodu taradım. Veri aktarımı Wi-Fi üzerinden gerçekleştirilecek. Bağlan diyorum ve iki telefon birbirine bağlanıyor. Eski telefondan yeni telefona taşıyabileceğiniz içerikler ekranda gösteriliyor. Bunların hepsini birden taşıyabilirsiniz. Ancak içerisinden sadece belirli içerikleri, unsurları seçerek de taşıma işlemini gerçekleştirmeniz mümkün. Örneğin fotoğraflarınızı, videolarınızı eski cihazınıza bırakabilirsiniz. Eğer hangi içerikleri, dosyaları, fotoğrafları taşıyacağınızı seçmek istiyorsanız verileri kendiniz taşımayı da seçebilirsiniz seçeneğine tıklatın. Buradan her bir içeriği seçebilirsiniz. Ben resimleri, videoları veya müzikleri taşımak istemiyorum. Benim için önemli olan belgeler ve uygulamalar. Bunların hepsini yanlarında görmüş olduğunuz kutucukları seçerek işaretliyorum ve sonrasında da kopyalamayı başlat diyerek dosya ve içerik kopyalama işlemini başlatıyorum ve söz konusu işlem de birkaç dakika içerisinde tamamlanıyor. Artık eski telefondaki içerikleri yeni telefonumda kullanabiliyorum.
Şimdi gelelim iPhone'a. iPhone'da yapmamız gereken başlangıç adımları aynı. Öncelikle telefon kopyalayıcı uygulamasını açıyorsunuz. Sonrasında bu cihaz yeni cihazları seçiyorsunuz ve buradan iPhone'u seçiyorsunuz. Öncelikle App Store'a gitmeniz ve telefon kopyalayıcı uygulamasını indirmeniz, cihazınıza kurmanız gerekiyor. Telefon kopyalayıcı olarak ararsanız bulmanız biraz daha zor olabilir. En güzeli Oppo Clone Phone yazmak olacaktır. Bu şekilde uygulamayı bulmanız daha kolay. Gördüğünüz gibi ilk sonuç olarak karşıma çıktı ve Oppo Clone Phone uygulamasını iPhone'uma indiriyorum. Clone Phone uygulaması iPhone'a indirildi. Bunu açıyorum. Daha sonra kabul et diyorum. Burada izin vermediğim çok önemli değil. Bu telefon eski telefondur diyorum ve buradan da taşıyacağım verileri seçiyorum. Android telefondan taşımaya göre arada bir fark var. O da sadece belirli içerikleri ve dosyaları taşıyabileceğiniz. Hatırlayacak olursanız S yirmi iki Ultra'da uygulamaları da taşıyabiliyordunuz. Burada ise kişiler, takvim, fotoğraflar ve videolar olmak üzere dört farklı seçenek var. Bunların hepsini taşıyabileceğiniz gibi sadece karşılarındaki kutucukları işaretleyerek belirli kalemleri de taşımanız mümkün. Daha sonra izin ver diyerek buradan çeşitli izinleri de vermeniz gerekiyor. Kişilerinize, takvimlerinize erişmesi, fotoğraflarınıza erişmesi gerekiyor. Sonrasında da buradan cihazlarınızı bağlayın diyorsunuz. Katılıyor. Tamam. İzinleri de veriyoruz. Ve iki telefon şu anda birbirine bağlandı. Taşıma işlemi başlamak üzere hazırlık işlemleri yapılıyor ve sonrasında da taşıma işlemi başlanacak ve belli bir zaman sonra da artık iPhone'daki fotoğraflar, videolar, kişiler ve takvim verileri Oppo Reno yediye taşınmış olacak. Teknolojiyle ilgili ipuçları, satın alma kararlarınızda yardımcı olacak detaylı ürün inceleme videoları ve çok daha fazlası Teknoblog YouTube kanalında. Hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yanındaki zil ikonuna tıklayarak da yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.